Gülşen'in arkadaşlarıyla arasında şakalaşması aylar sonra gündem oldu. İmam Hatiplilerle ilgili söylediği sözler sonrası tutuklanan Gülşen'e destek mesajları yağıyor. Yıldız Tilbe de alınan karara isyan ederek, Gülşen'e gelene kadar neler var neler. Meclisin gözaltına alınması lazım dedi. Gülşen, İmam Hatipliler için söylediği sözlerin ardından, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan gözaltına alınarak tutuklandı. Gülşen'in tutuklanmasına tepkiler gelirken Yıldız Tilbe de üst üste paylaşımlarda bulundu. Herkes ağzından çıkan hatalı söz için tutuklansa memlekette adam kalmaz. Her kurum ve okuldan sapık da çıkmış halimde. Gülşen'e gelene kadar neler var neler, meclisin gözaltına alınması lazım mesela, orada her şeye bütün değerlere hakaret ediyorlar, hem de yasal. Arkadaşlarıyla şakalaşırken kullandığı kelimeler kimseyi ilgilendirmez ki, bunun üzerinden tutuklama yapmak yasal olamaz, kanunları nereye şikayet edeceğiz, hesabını Allah'a vereceğimiz hayatımıza yasal müdahale istemiyoruz, kanunlar bizi ezmesin korusun.